Şimdi biz Aleviler olarak aslında yaşama baktığınızda her insan hayatın en değişmez kriteri yaşamak istediği gibi yaşamak, inanmak istediği gibi inanmasıdır. Bu evrensel bir değerdir. Bu değere herkesin uyması lazım. Avrupa'da, dünyada da bu böyledir. Medeni toplumlar herkes inancını, yaşamını kendisi belirler. Tabii devlet olmanın ana kriterleri var, eğitimin de ana kriterleri var. Ama ancak bunlar eğitim dersleriyle ilgilidir. Ama inançsal olarak hiçbir gelişmiş ülkede, medeni ülkelerde inanç dayatılmaz. İnanç kendisini nasıl hissediyorsa o şekilde inanmalıdır. Bu olunca da özümsüyorsun. Örneğin biz küçük yaşta bizim çağımızda, bizim nesilde ilkokulda zorunlu din dersleri vardı. Bize birçok Arapça dua okutuluyordu. Bu duaların hepsini de biz ezberliyorduk mecburen sınıftan geçmemiz için. Ancak bugün baktığımızda o yüreğimizde o aşk gelmediği için hiçbirini hatırlamıyoruz. Hepsi hafızamızda, belleğimizde, çünkü yüreğimize sinmiyor ki. Biz onu hissetmiyoruz ki, o aşk yok ki içimizde. Ama Alevilikle ilgili baktığınızda kendimizi e, haktan, hukuktan, e, hoşgörüden, sevgiden yana hep kendimizi o, o yola adamışız. Öyle de düşünüyoruz. Ama baktığınızda bugün e, di, Diyanete bakın, e, cemaatler kuruluyorlar. Nitekim sizler de takip ediyorsunuz son cemaatlerin yaptıklarını, istismarlarını, işte tarikatların e, gittikçe e, gün, gün açığına çıkmaları ve biri kapatılınca öbürü başka bir isim adı altında, yeni isimler adı altında yeni tarikatların oluşması.
Tarikatlar.
Bu tarikatlar kendisine kendiliğinden gelişmiyor. Devlet bunu destekliyor sistematik olarak. Aslında devlete de baktığınızda eğer kendileri e, düşündüklerinde evet bunun ülke gelişimiyle, ülke ekonomisiyle, ülke değerleriyle uzak olduğunu onlar da biliyor. Ama konu ne? Konu din üzerinden istismar, yani kendilerini var etme çabalarıdır. Çünkü e, evrensel düşünen toplumlar biat etmezler. Kendileri de e, adı demokrasi diyoruz ülkemizde. Demokrasi de sizler de çok iyi biliyorsunuz ki demokrasinin temel varlığı halkın kendi kendini yönetmesidir. Ama ülkemizde öyle bir demokrasi görüyor musunuz? İsmen var ama e, uygulamada demokrasi denen bir şey yok. Gelen devletler, otoriter hükümetler kendi dayattığını sana dayatıyor. Eğer sen farklı düşünürsen seni de yok sayıyor. Kılıf da hazır biliyorsunuz, e, yıllardır, yıllardan beri bu devam ediyor. Eğer karşı çıktığınızda mutlaka devletin var, et, var ettiği, asla da bitirmek istemediği terör örgütleri adı altında sizleri tutsak ediyor, hapse atıyor, Yalan yanlış iddianameler hazırlıyor. İşin yok, kendini ispatla, ispatlayamazsın. Bu korkuyla insanlar artık e, ya hiçbir şekilde e, alana çıkıp hakkını e, talep edemiyor, e, isyan edemiyor. Ya da en doğal demokratik hakkı olan e, ben senin bu yanlışını e, görüyorum, bu yanlışını düzelt diyemiyor. Şimdi Alevileri biliyorsunuz devlet e, yıllardan beri sistematik olarak kendi içimizde bölüp bölüştürüp yönetiyor. Ve bu her toplumda olduğu gibi Alevi toplumunda da bu var. üç beş kişi devlet bunu ekonomik olarak teslim alıyor. Kendisine bir görev veriliyor. Alevileri şu, şu veya bu şekilde devletin Alevisini yapma görevlerini alıyorlar. Bunu Türkiye'de yapanlar var. Bunun için Aleviler kendi içindeki birliktelikle uğraşırken devlet içindeki hak taleplerini biraz da olsun ötelemiş oluyorlar. Oysa ki Alevi örgütlerini bunu çok iyi bilmeleri lazım. Yıllardır sistematik olarak yapılan bu çalıştaylardan yola çıkacak olursak, örneğin devlet hükümet şeyinde nezdinde toplanıyordu, çalıştaylar yapılıyordu. Alevilerin bu konudaki yasal güvence haklarını, haklarını güvence altına alınması ile ilgili oraya gidiyorduk. Mutlaka çağırdık Aleviler içinde de öbür Alevilerin talepleriyle örtüşmeyen talepleri oluyordu. Bu sefer devlet bundan kaçmak için gidin kendi aranızda ne istediğinizin söz birliğini yapın gelin diyordu. Ve nitekim yıllardır, biz ben elli yedi yaşına geldim, yıllardır hala Alevilerin tek talepte, tek düşüncede birleşip gidip hakkını talep ettiklerini görmedim. Bu böyle yürüdükçe de bizim bu taleplerimiz ötelenmiş oluyor. Asimile de ne yazık ki yine devam ediyor. Ama biz bunun böyle olmasıyla asla mücadelemizden, taleplerimizden yine vazgeçmeyeceğiz. Olduğu kadar mücadele edeceğiz. Eğer bugün demokrasi az da olsa Türkiye'de yaşanıyorsa bu Alevilerin büyük katkısıyla oluyordur. Alevilerin bu duruşuyla oluyordur. Eğer Alevilik demokrasiyi var edeceksek, eğer ha, yaşanır bir ülke düşünüyorsak Alevili inancını, Alevi öğretisini özgür bir şekilde Alevilerin Aleviliğini yaşama imkanını, koşullarını yaratmamız lazım. Demokrasinin yolu bana göre Alevilikten geçiyor. Ben bir kez, bin kez de olsam bugünkü hoşgörü, aydınlık ve uygarlık felsefesi olan Aleviliği tercih ederim. Aleviliğimde de onur ve gurur duyuyorum. Umarım ve dilerim ki Alevilik yaratılışı şekliyle, özü itibariyle özgür bir yaşam bulur ve bundan da dünya nasibini ve gerekli katkısını bulur diye düşünüyorum.